Evet. Şimdi insanların e, bir grubu temsilen bir yerde olmasında e, veyahut da bir şeyi anlatmasında sakınca yok. Ama tabii doğru yönde anlatmak, doğru yönde temsil etmek kaydıyla. Doğru mudur, değil midir? Yani en nihayetinde.
Kesinlikle.
E, yıllardan beridir e, terör belasıyla, illetiyle bu insanımız uğraşıyor. Doğu ve Güneydoğu'daki insanımızın çektiğini e, hakikaten bizler daha yakinen biliyoruz. Çünkü Elazığ'da yaşıyoruz, Doğu bölgesinde yaşıyoruz. Gelen haberler batıdaki insanı nasıl sarsıyor bilmem ama biz çok sarsılıyoruz Elazığ'da yaşıyoruz ve bu konuda çok hassas olduğumuz için. E, silah hadi bırakın, gelin tartışın, istekleriniz ne, nelerse, ne yapılacaksa bunların konuşulması hususunda bir partinin temsil edilmesi, bir partinin kurulması en doğal şey. Ama işte az önce okuduklarınız maalesef bunu gölgeler nezdinde. Bu konuda çok dikkatli olmak lazım. İşte az önce birlikten, beraberlikten bahsettik ya. Şimdi birlik beraberliğe dönme zamanı işte. Neler söyleyeceğiz başkanım? Devam edelim arzu ederseniz.
İnne dine indallahul İslam. Allah din, mübarek din, tamamlanmış din, din İslam'dır. Biz tekrar ana kaynaklarımıza döneceğiz. Ana kaynaklarımızda zaten bizim bütün bunların önüne geçen reçeteler var, ilaçlar var. Biz birbirimizi seveceğiz. Yani özellikle Elazığ'dan başlayalım. Elazığ'da aramıza sağdı, soldu, Aleviydi, Suniydi, işte Kürttü, Türktü, Zazaydı gibi ayrımları sokmaya çalışanlar biraz önce anlattığım gibi kökü dışarıda olan kuklalardır. Bunlar vallahi de billahi de Kürt'ü de sevmiyorlar, Alevi de sevmiyorlar. Bakın aynı Öcalan kitabında ve beyanatlarında Kürtlerin hepsi pis kokuyor. Onlar İslam'a bağnaz ve katı bir şekilde bağlı Kürtler diyor. Yani bölünmeyi isteyenler, içimize tefrikayı sokanlar zaten kökü dışarıda ya da İslam'dan nasibini almamış insanlar. Biz adı biz adı Mehmet olan da, Mamuş olan da, Endonezyalısı da, Malezyalısı da hiç fark etmiyor. Mümin müminin kardeşidir. Ana kaynaklarımıza döneceğiz. Ama şehrimiz için konuşursak şehrimizde de özellikle dediğiniz gibi birileri bir şeyler yapmak istiyor. Özellikle ben burada şehit cenazelerinde, şehit cenazelerinde özellikle milletin duygularıyla oynayıp ki biz orada da çıktık meydanda konuştuk. Ve biz hakikaten diyoruz bölge insanımızın hepsi dindardır. Devletini, vatanını, milletini sever.
Evet.
Bugün Hazreti Ali'nin yolundan giden Alevi vatandaşlarımızın Hacı Bektaş-ı Veli'ye bağlı tarikat ehli, tasavvuf ehli insanlar Aleviliği bilmekte. Bugün Elazığ'da yaşayan Alevi vatandaşlarımızın hepsi, istisnasız diyebilirim, birkaç tane olabilir, hepsi bunun farkındadır. Hiçbiri bölücü değildir. Hepsi Hacı Bektaş-ı Veli'nin gibi gelin canlar bir olalım, diri olalım, iri olalım şeklindeki beyanatlarını duymaktayız. Bunların hiçbiri bölücü değil.
Evet.
Birilerinin evet. o mahallede bölücü bir parti açması ya da orada bölücü söylemleri şey yapması buna sebep değil. Birbirimizi bilelim, birbirimizi sevelim. Bu memleketteki özellikle Zaza eşraf, Kurmanç eşraf hakikaten Allah'a, vatana, dine, Peygamber Efendimiz'e çok sıkı sıkıya gönülden bağlı, aşkla bağlı, şevkle bağlı insanlar. Biz bunları anlatalım. Belki aramızda iletişimsizlik olabilir. Ama fitne kapılarını kapatalım. Biz ana kaynaklarımıza döndüğümüz zaman, o kaynaktan içtiğimiz zaman, o kaynaktan yıkandığımız zaman arınacağız bütün kirden pastan. Samimi söyleyeyim, içimize giren, içimize giren bütün mikroplar dışarıdan atılmış. Suyumuza katılan bütün bütün mikroplar dışarıdan katılıyor. Bunu sabotaistler, siyonistler yapıyor. Allah'a şükür memleketimizde aklı selim insanlar çok fazla. Hazreti Ali'yi seven bölücülük yapabilir mi? Hazreti Ali'yi seven, onun yolundan giden, Ali diyen, Hazreti Ali diyen, Allah diyor, Muhammed diyor. Ülke, yani bizim özellikle ilimizde hakikaten o yönden çok şanslıyız.
Evet, evet.
Biz gideceğiz, oturacağız, konuşacağız. Bazen bazen gideceğiz bir dergahta oturacağız, bazen cemaat ehliyle oturacak, birbirimizi seveceğiz. İnsanımıza bakın, bugün bizim sokaklarımıza kadar esrar inmiş. Bugün kültürel bir erozyon yaşanıyor. Bizim bunlarla bunlarla harcayacak zamanımız olmalı. Birbirimizi yemekle değil. Alevi vatandaş bugün Hacı Bektaş Veli'nin tasavvufuna uyan ve dört kapıdan, kırk kapıdan bahseden ki bunlar tarikat erbabı olan insanlardır. Bizim bölgemizde bakın ciddi söylüyorum, artık esrar, eroin neredeyse doğal bir şey, normal bir şey olmuş. Yarın yılbaşı gelecek inşallah, bir gün bununla da ilgili zamanınız olursa bir program yapmak istiyoruz.
İnşallah.
İnşallah. Artık sokaklarımıza ben buradan müsaade ederseniz onu da diyeyim. Allah rızası için ey Müslüman, çam ağacı asma. Dükkanlarına, vitrinlerine Noel, bizden olmayan, bizim olmayan, dışarıdan içimize sokulmuş bir kültürün. Yani şunu söyleyeyim, ben bir Fenerbahçeliyim. Galatasaray bizi yendi üç sıfır, tebrik ederim ama şimdi düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Allah için Fenerium'da Galatasaray'ın malları, ürünleri satılır mı? Şortları, tişörtleri satılır mı Allah için? Yani bizden olmayan, yani bunu bize demezler mi?
Evet.
Sen nasıl Fenerbahçelisin kardeşim, Allah'tan kork.
Ya anla, an, anlatım güzel ama hakikaten yani.
Yani anlatım, özür dilerim ama biraz da tabii latife olsun.
Ha? <laughs> Yok güzel. Evet tabii.
Yani ben Fenerbahçeli olduğum için, e şimdi diyorsunuz eskiden ben bunu biraz daha yumuşatarak söyledim. Gerçekten işimiz çok. Bugün insanımıza gidiyorsun, diyorsun ki mübarek hacı ya namaz kılıyorsun. Sen neden çam ağacı süslüyorsun? Sen neden bu çam ağacının anlamı nedir? Vallahi günahtır, billahi günahtır. Hristiyan adetlerini yaygınlaştırmaya girer. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş Hristiyan çocuğun bir tanesi demiş ki Peygamber Efendimiz tırnağını kesiyormuş, sırayla kesiyormuş. Hristiyan da gelmiş demiş ki Hristiyan çocuğu, ey Muhammed vallahi de biz de tırnaklarımızı böyle sırayla keseriz. Öyle mi demiş? Demiş öyle. Ondan sonra Efendimiz bir daha tırnaklarını sırayla kesmemiş. Ve Medine'ye geldiği zaman Medine'de İslam'dan önce kutlanan iki tane bayram var.
Bayram var ve diyor ki bunlar nedir? Onlar da diyor ki bunlar bizim bayramımızdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki size bayram olarak iki tane bayram yeter. Bir Kurban Bayramı, iki Ramazan Bayramı. Ve bütün ayet, bütün hadislerinde, bütün hareketlerinde bizim gayrimüslimlere özenmememizi, onların törenlerine, ayinlerine katılmamamızı bize emretmiştir, istemiştir, tavsiye etmiştir. E bakıyoruz şimdiden başlamış Noel kıyafetli insanlar sokakta geziyor. Ya bunların bizle ne alakası var? Çam ağaçları süslenmeye başladı. Ya mübarek sen berbersin. Sen ne, ne için süslüyorsun çam ağacını?
Berberlerde de mi var?
Fırıncısın, ekmek satıyorsun. Niye sen çam ağacı süslüyorsun? Yani bir de insanlarımıza o kadar güzel ve şirin gösteriyorlar ki ne var bunu? Peki ne varsa biz yirmi altı Kasım'da Hicri yılbaşını kutladık. Bizim yılbaşımızı herhangi bir ülke kutladı mı? O günde tatil ilan etti mi? O günde eğlendi mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meğer bir şey yoksa ey Fenerbahçeli sen Galatasaray'ın formasını satıyorsun ve dediğimiz zaman ne var diyorsun. Biz de diyoruz ki Galatasaray satmıyor ama senin formalarını. İçeri bile sokmuyor, camına bile asmıyor. Sen vitrine bir Fenerbahçe bir Galatasaray koyuyorsun. Ya iyi de bu biraz fazla değil mi?
Evet.
Diyoruz. Bizden değil, bizim olmayan bir ürünün reklamını niye böyle yapıyorsunuz? Niye bu kadar? Ve vallahi de günahtır, billahi de günahtır.
Evet. Süremiz azalıyor herhalde arkadaşlar. Kaç dakikamız var?
Bu bu muhteşem yüzyılla bu muhteşem yüzyılla ilgili de ben bir şey söyleyeyim.
Yapmayın ya. Evet, bir dakikalık süremiz kalmış. Şu muhteşem yüzyıla bir değinelim. Buyurun.
Kanuni Sultan Süleyman Han mübarek Müslüman, sec, alnı secdeli bir mübarektir. Kıble yürekli bir insandır. Öyle gösteriyorlar ki sanki Kanuni Sultan Süleyman Han, haşa sizden özür dilerim derken bile haya ediyoruz. Sanki işi gücü sarayda efendim karı kız beklemiştir. İşte güzel kadınları almış getirmiş, harem kurmuş, haremden dışarı çıkmamış.
Evet.
Ya Allah'tan korkun. Allah'tan korkun, terbiyesizlik yapmayın. Buradan bütün bütün hassas insanlara sesleniyorum. Kanuni Sultan Süleyman Han Osmanlı tahtında en uzun kalan, kırk yedi yıl kalan bir padişahtır. İkinci halifedir. Ve bu adam, bakın bu adam dikkat edin, kırk yedi yıllık saltanatı süresince on yedi ay yirmi küsür gün sarayda kalmıştır. Ve bu adam yaşamını Zigetvar seferinde, çadırında sefer sırasında ya vefat etmiştir. Bu adamı böyle saraylarda, bu rezilane işlerde gösterenleri de burada şiddetle kınıyoruz. Allah onları da ıslah etsin ama bu milletin değerleriyle, bu milletin büyükleriyle, bu milletin değer yargılarıyla oynamasınlar.
Evet.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için, ki Kanal E'yi ben burada yayına çıktığımız için de demiyoruz. Hakikaten Elazığ'da farklı seslere, özellikle milli manevi seslere yer veren bir kanalımız. Allah sizlerden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Sesiniz gür olsun, ışığınız gür olsun.
Allah razı olsun.
Şahsınızda bütün çalışanlara Ve aziz şehrin aziz insanlarına selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Ne mutlu Türk'üm diyen.
Allah razı olsun. Eyvallah. Evet. Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Siz de şeref verdiniz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun. Değerli izleyenler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ülkü Ocakları İl ikinci Başkanı Sayın Ferhat Polat stüdyomuzda bizlerle birlikteydi. Güzel bir sohbet, güzel bir muhabbet oldu. Efendim yarın akşam kısmetse yine burada olacağız inşallah diyelim. Görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.
Türkiye'de uluslararası kalitede sağlık hizmetlerini toplumun her kesimine ulaştırmayı hedefleyen Medical Park Sağlık